Tedbir nedir öküz oğlum? Tedbir kuş olmaktır! Tedbir yoktur beyim! İmkansızı mümkün yapacağız, beni kollayın!

Koço, aslanım! <laughs> Zühre! Hı, Hı, Zühre! Zühre! Onun sesi! Sevgilim adamın sesi! Zühre! Polat'ımın babası! Ölüm beni çağırıyor! Zühre! Bak, bak ablacığım! Şuraya bak! Elinde senin kılıcın, tıpkı Polat! Ali, Ali, züre. Ali, Ali, forgive. Anakın babası mal koldu, mal buldum Zühre. Sana kavuştum Ali! Yıllarca aradıktan sonra Zühre. <laughs> Yıllarca bekledim Ali! Esir düştüm. Ayaklarımda prangalar paslandı. Kılıcını getirdiler, gurbete göçtüm. Kurtulunca sana koştum, yoktun Zühre. Öyle sandım seni, öyle yaşadım yılları. <laughs> Dört bir ile dolaştım. Senin yolunda kocadım Zühre. Mehmet Ali Senin boyuna yetti Oğlum mu? Oğlumuz mu <laughs> Doğru mu? Doğru Ama ben ölüyorum Onu göremeden Saramadım Ana! Melek! Ana! Atma. Sen çocuk, sen oğul değil, aslan doğurursun! ne? Evet, aslan doğurursun Zühre! Babası aslandı Zira! <laughs> Yani... ...bilmiyorum... ...Polat'ımızı... ...oğlumuzu... ...son bir defa Göreceksin Zühren! Göreceksin! <laughs> <laughs> Bak, anan seni çağırıyor, yaralı! <laughs> anam! Allah! Allah. <laughs> anam! Ana. Ana, güzel anam benim! Anam! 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 Ana. Oh ah! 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 ah!